Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Değerli arkadaşlar, F E D'den büyük bir hamle oldu. Bu hamle sonrasında piyasalarda ve özellikle altın ve dolarda neler olacak? Videomuzun konusu bu. Değerli arkadaşlar, koronavirüsün yarattığı türbülans sonucu A B D Merkez Bankası Fed önce ani bir kararla elli puan faiz indirmişti. Yine bir hafta sonra yine ani bir kararla yüz puan faiz indirdi. iki trilyon dolara aşkın parasal genişlemeye gitti. Bugün de şok bir açıklama yaptı. Açıklama Fed'in sınırsız parasal genişlemeye gidebileceğini işaret ediyor. Avrupa Birliği, İngiltere, Çin merkez bankaları da bütçelerinin yüzde onunu aşan parasal genişlemeye gitmişti. Ayrıca faizler indirildi, faizler sıfıra yakın oldu. Peki bu kadar faiz indirimi, bu kadar parasal genişleme ve Fed'in bu son açıklaması, özellikle sınırsız bir şekilde parasal genişlemeye gitme durumu piyasaları nasıl etkileyecek? Önümüzdeki süreçte altın ve dolarda neler olacak, buna bakacağız. Değerli arkadaşlar, Fed'in açıklamasından sonra altında bir miktar yükseliş olduğunu gördük. Altın ekside idi. Mevcut an itibariyle altının artıya geçtiğini görüyoruz. Dolar altı altmış seviyesinin üzerinde bulunuyordu. Fed'in açıklaması ile beraber dolarda altı elli yedi seviyesine kadar bir gevşeme oldu. Ancak tekrar bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Avrupa borsaları eksi üç seviyesinde bulunuyordu. Kararla beraber Avrupa borsalarında da kısmi bir toparlanma olduğunu gördük. Ancak bu toparlanmanın önümüzdeki süreçte devam edip etmeyeceği şüphe uyandırıyor. Değerli arkadaşlar, bir aylık grafik üzerinde V I X endeksine bakıyoruz. Yani korku endeksi. Bu endeks piyasalarda bozulma olduğunda yükseliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu endeks seksen beş seviyesinin üzerine çıkmıştı. Yine iki bin sekiz krizinde de doksan seviyesine çıkmıştı. V I X endeksinin yükselmesi önümüzdeki süreçte piyasalarda türbülansın devam edeceği anlamına geliyor. Bu kararla beraber V I X endeksinde şu oldu. Bakalım. Fed'in bu şok kararı öncesinde V I X endeksi yetmiş beş seviyesinin üzerinde bulunuyordu. Bu kararla beraber V I X endeksi altmış bir seviyesine düştü ve an itibariyle tekrar yükselmeye başladığını görüyoruz. altmış beş seviyesinin üzerinde bulunuyor. A B D dolar endeksi geçen hafta yatırımcıların nakde yönelmesi, A B D dolarının dünya rezerv parası olmasından dolayı sert bir şekilde yükselmişti. Bu karar açıklanmadan önce A B D dolar endeksi yüz iki nokta yetmiş sekiz seviyesinde bulunuyordu. Kararın açıklanması ile beraber A B D dolar endeksinde sert bir düşüş oldu. Bu düşüş yüz bir nokta yetmiş seviyesine kadar geldi. Ancak an itibariyle burada tekrar A B D dolar endeksinde yükselişin olduğunu görüyoruz. Kendisini yüz iki seviyesinin üzerine attı.
Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi günlük grafik üzerinde şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketin sürdüğünü görüyoruz A B D dolar endeksinde. A B D dolar endeksi bu yükselen trend çizgisi üzerinde kaldıkça yükselişini sürdürecektir. A B D dolar endeksindeki artış küresel bazda yatırımcıların nakde yönelimini gösteriyor. Bu yönde de nakde yönelim yatırım araçlarında düşüş anlamına geliyor. dört saatlik grafikte ons altına baktığımızda Fed'in kararı öncesi ons altın bin dört yüz seksen üç dolar seviyesinde bulunuyordu. Karar ile beraber ons altında hızlı bir yükseliş olduğunu gördük ve ons altın bin beş yüz yirmi üç dolar seviyesine kadar yükseldi ve an itibariyle bin beş yüz on dokuz dolar seviyesinde bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi dört saatlik grafikte ons altın şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyor. Bu trend çizgisinde baktığımızda destek seviyesi bin dört yüz doksan dört dolar seviyesi olarak görülüyor. Değerli arkadaşlar, ons altında yukarı yönlü hareketin başlaması için şu haftalık yükselen trend çizgimiz vardı. Ons altının bu yükselen trend çizgisinin üstüne geçmesi gerekiyor. Buraya da baktığımızda bin beş yüz kırk dokuz dolar seviyesi olarak görülüyor. Önümüzdeki süreçte ons altın bin beş yüz kırk dokuz bin beş yüz elli dolar seviyesinin üzerine çıkarsa yukarı yönlü hareket sürecektir. Bu seviyenin altında kalması ons altında baskıyı devam ettirecektir. Peki bu kadar faiz indirimi, bu kadar parasal genişleme ve Fed'in almış olduğu bu sınırsız düzeyde parasal genişleme durumu önümüzdeki süreçte ons altını nasıl etkiler? Değerli arkadaşlar, bu koronavirüsün dünya ekonomisi üzerinde yarattığı türbülans önümüzdeki süreçte en azından iki haftayı aşkın bir şekilde devam edebilir. Bu süreçte de yine yeni türbülanslar yaşayabiliriz. Borsalarda sert çıkışlar olabilir. Yine değerli emtialarda sert çıkışlar olabilir. Bu yönde yatırımcıların nakde ihtiyacı olacaktır. Yatırımcıların nakde yönelmesi bir miktar ons altında düşüş baskısını devam ettirebilir. Tabii bu gümüş tarafında, platin ve paladyum tarafında da geçerlidir. Önümüzdeki süreçte ons altının kendini toparlaması için bu koronavirüsün dünya ekonomisi üzerinde yaratmış olduğu bu ölü örtünün bir şekilde kalkması gerekiyor. Bu kalktıktan sonra tabii ki bu kadar parasal genişleme, bu kadar düşük faiz ve bu derece para bolluğu sürecinde altın kendini toparlayıp yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Ancak dediğim gibi yaşanan bu mevcut koşullar önümüzdeki süreçte dünya ekonomisinin toparlanmasını da geciktirebilir. Bu belirsiz bir süreç. Belirsiz süreçte korku, panik ve endişe uyandırıyor. Yatırımcıların şok kararlar almalarına neden oluyor. Bu yönde değerli arkadaşlar temkinli ve dikkatli olmanızı öneriyorum. Stop loss kullanmanızı, zarar kes kullanmanızı öneriyorum. Bu yönüyle de bu söylemiş olduğum destek ve direnç seviyelerini takip etmenizde fayda var. Önceki videolarımda bulunuyor. Bu seviyelere dikkat edersiniz.
Yine dolar T L tarafına baktığımızda değerli arkadaşlar karar öncesi dolar T L altı altmış bir seviyesinin üzerinde bulunuyordu. Kararla beraber dolar T L'de önce sert bir düşüş oluştu ve dolar T L altı elli yedi seviyesine kadar geriledi. Ancak sonrasında tekrar yukarı yönlü bir hareketin oluştuğunu görüyoruz. Bu on beş dakikalık grafik üzerinde. Hemen bir günlük grafik üzerinde bakalım. Bir günlük grafikte görmüş olduğunuz gibi şu yükselen kanalın dışındaki hareket sürüyor. Bu yükselen kanalın dışına çıkması önümüzdeki süreçte dolar kurunda sert yükselişin olabileceğini önceki videolarımda söylemiştim değerli arkadaşlar. Bu kanalımızın dışına çıktıktan sonra zaten sert hareketin oluştuğunu görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dolar kuru bu kanalımızın altı kırk beş seviyesini aştıktan sonra yukarıda altı altmış bir seviyesine kadar ulaştı. Önümüzdeki süreçte A B D dolar endeksinin yükselmesi ve Türkiye'deki koronavirüs vakalarının artması sonucunda dolar T L kurunda da artış gözlemleyebiliriz. Dolar T L'deki artış üzerinde A B D dolar endeksinin değer kazanması da söz konusu. A B D dolar endeksi yüz seviyesinin üzerinde kaldıkça dolar T L'de de değerli arkadaşlar aşağı yönlü düşüş beklememiz oldukça zor gözüküyor. Yine bir günlük grafik üzerinde şöyle baktığımızda şu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket sürüyor. Bu yükselen trend çizgimizin destek seviyesine baktığımızda altı elli beş seviyesi olarak gözüküyor değerli arkadaşlar. Dolar kuru bu yükselen trend çizgisi üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket sürecektir. Peki bu trend çizgisini nasıl elde edebiliriz? Bakın investing nokta com'da dolar T L'ye girdikten sonra, yani şöyle U S D T R'ye yazıyorsunuz. Buraya girdikten sonra değerli arkadaşlar bakın şurada çizgilerimiz var. Şurada trend çizgisini alıyoruz. Bu trend çizgisini aldıktan sonra şöyle tıkladıktan sonra yukarıya doğru çekiyoruz. Ve bunu getirip değerli arkadaşlar bu mum grafiklerimizin taban seviyesi ile birleştiriyoruz. Sonra bu trend çizgisini takip ediyoruz. Bu trend çizgisinin kırılımı özellikle dört saatliklerde burası kırıldıktan sonra aşağıda bu seviyeyi stop loss olarak kullanabilirsiniz. Buradan satış yapabilirsiniz. Ve bu trend çizgisi üzerinde kaldıkça da zaten yükselen hareketin devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu şekilde de bu trend çizgilerini kullanabilirsiniz. Yine indikatörlerimiz var. İndikatörlerimize de şuradan ulaşıyorsunuz değerli arkadaşlar. Hangi indikatörümüz olsun? Mesela Fisher indikatörü olsun. Şöyle yazıyoruz. Fisher indikatörü. Bakın indikatörümüz geldi. Bu indikatörümüz de değerli arkadaşlar bize trend açısından gerçekten güzel bir bilgi veriyor. Hem dört saatliklerde hem günlüklerde görmüş olduğunuz gibi burada Fisher indikatörü üzerinde yükselen hareket sürüyor. Bakın şurada al vermiş, şu bölgede al vermiş ve bu al hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Bu Fisher indikatöründe şu mavi çizgiyi kırmızı çizgiyi aşağı kestikten sonra düşüş hareketi başladı diyebiliriz. Bunun tabii dört saatliğini de teyit olarak kullanabiliriz. Şöyle şuradan dört saatlik açıyoruz.
Ve burada da görmüş olduğunuz gibi dört saatlikte de al pozisyonu devam ediyor. Yukarı yönlü hareket devam ediyor. Evet değerli arkadaşlar, bizi Twitter'da da takip edin. Twitter'da grafik paylaşımı yapıyoruz. Anlık haber paylaşımı yapıyoruz. Burada takipte kalmanız önemli. Twitter'ı daha çok canlı tutacağım. Burada daha çok paylaşım yapacağım. Çünkü bütün anlık bilgileri YouTube'da yansıtmam zor oluyor. Bu yönüyle Twitter'ımızı da takip ederseniz faydası olur değerli arkadaşlar. Bir Dünya Yatırım Tuna Kaya yazdığınızda Twitter hesabımıza da ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Çok sayıda grafik ve haber kullanıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.